Merhaba arkadaşlar. Fizik tedaviden çıktım. Eve gidiyorum ama bir yüz bire uğrayayım yolumun üzerinde. Bir şeyler alayım. Ondan sonra eve giderim. Akşam yemeğimizi yaparım. Belki bir tatlı falan. Öyle. İyi günler diliyorum hepinize. Evet arkadaşlar. Geldim. yüz birdeyim. Önce bir muz aldım. Bir dondurmalara da bakayım. Beyaz dondurma, sade dondurma istiyorum ama evde waffle'ım var yuvarlak. Onunla böyle bir tatlı yapmak istiyorum. Meyveli dondurmalı bir waffle tatlısı. Bu çikolatalı. Çikolatalı istemiyorum. Sade de yok gibi. Neyse bir bakınayım. Aa, yoğurt alayım. Eser ev yoğurdu yemiyor. Yaptım. Ee, yoğurt yaptım. Süt almıştım. Ablamlardan beş litre süt aldım. Ablamlara getirdiler. Ben de tam onlardaydım. beş litre de ben aldım. Yoğurt da yaptım ama yemedi. Süzme yoğurdum var evde. Ondan salata yapacağım. Meze yapacağım. Bir küçük bir yoğurt eseri alayım. Şuradan. Bir de bütün tavuk var mı? Bu piliç var. Ne kadar bilmiyorum. yetmiş bir lira. Döşeme yapacağım da bir bakı yemeği yapayım. Bütün tavuk istiyorum. Alayım bir tane. Bir yağları da göstereyim size. Vera yüz seksen beş ayçiçek yağı yüz doksan beşten yüz seksen beşe inmiş. Yudum. iki bir litreliği yetmiş beş. Komili seksen dokuz yetmiş beş. Yudum. Zeytinyağı üç yüz otuz yedi iki yüz on beş Z O. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Biraz da aktüel ürünlere bakalım. Ne varmış? Luminarklar her zamanki gibi. Beyaz alacağım ben. Düşünüyorum. Hı, şu küçük içerikler, bunlar da güzelmiş. Tepsilerden bende de var. otuz beş lira. Biraz büyüğü var bende. Çok memnunum. Bak kaydırmaz taban. Güzel. Böyle plastik kaplar var. Organizerler var. yirmi iki, kırk beş, kırk dokuz fiyatlı. Şu Paşabahçe'nin böyle altılı içerlik lokumluk şöyle var.
Şu böyle tatlı yapımı için ama fiyatlarını yazmamışlar.
Sana vuruyor. Torpilli misin? Nesin?
Evet. Penti'nin kalın çorapları var. Taytları, pantolon çorapları. Kaçtan bu? elliden. Bunun deni yazmıyor. Deni yazmıyor bunun, niye bilemedim. Kalın herhalde ama bayağı kalın. Evet. Şöyle bakalım. Ev kıyafeti falan var ama çocuklar için böyle. Güzelmiş. Şurada aşağıda yastıklar var. Ne kadar yün yastık? yüz kırk lira diyor. Şöyle renkleri çok güzel valizler var. üç boy. Fiyatlarını da göstereyim ama fiyatları yazmıyor arkadaşlar. Bir de yine büyük boy siyah böyle bir valiz var. Şunlar renkleri çok güzel yalnız. Bir de metal çalışma masası var. üç yüz seksen altı lira. beş raflı desenli kitaplık var. dört yüz seksen sekiz lira. Gelelim buraya. Burada yeni bir şeyler var mı? Yok. Şunu beğeniyorum ya. Lavın bu herhalde. Evet. Fiyatlar yazmıyor ya. Fiyatlar çok karışık burada. Jumbo'nun suya dayanıklı demliği var. Borosilikat yüz lira. Böyle bir demlik var. yüz seksen lira. Şöyle fiyatlar göremiyorum arkadaşlar. Yağlıklar yine gelmiş. Ama yine fiyat yazmıyor. Şurada böyle bir latte bardağı falan var. Güzelmiş. Şurada böyle. Ama fiyat yok.
Bir dakika.
Şurada Nero'nun tavaları var ama yine fiyat yok. Şöyle bir büyük bir meyvelik var. üç yüz lira. Paşabahçe'nin tencereler var. Fiyatlar yok. Bu da hoşuma gidiyor. Emaye pişir sakla tenceresi. Kap- yine böyle bir kapağı var. Buzdolabına falan koymak için. Güzelmiş. Şundan bir keresinde Watsons'tan aldım. Sonra geri verdim. Niye geri verdim bilmiyorum. Ayak masaj böyle suya koyuyorsun. Masaj yapıyor böyle. Sonra geri verdim. Bilmiyorum niye. Böyle şeyler var.
Evet arkadaşlar, ben yavaştan çıkayım. Eve gideceğim, daha yemek yapacağım falan. Bir sürü işim var. Kasaya gideyim. Aldıklarımı geçireyim kasadan. Böyle arkadaşlar. Evde görüşürüz. Ah, geçerken bir de bunu gördüm. Aa, yüz birlere de geliyor. Çok şükür. Çörek otulu geliyordu da. Bir de yirmi liradan on dört liraya düşmüş. Ben bundan birkaç tane alayım. beş altı tane alayım. Zaten kahvaltıda bunu yiyorum. Fiyatı da indirimi girmişken alayım. Arkadaşlar yüz birden geldim. A yüz birden aldıklarımı size göstereyim. Aldıklarımı böyle iki poşetle geldim. Biraz zor oldu. Ağır oldu. Tek kolumda taşıdım hepsini. Böyle. Sizlerle de paylaşayım. Evet, bir tane tavuk aldım. İkili için bir tavuğunu aldım. Bir tane bir şahın yoğurdunu aldım. Bunu ben çorbaya falan alıyorum arkadaşlar. Ee, yayla çorbası yapacağım. Bugün de biber dolması var. Onu da şey yapayım. Eser bu yoğurttan kullanır. Sonra muz aldım. Ee, evde waffle'ım var. Ondan böyle bir tatlı bir şey yapmak istiyorum. Hani dondurmalı, muzlu, çilekli böyle bir şey yaparım diye düşündüm. Böyle arkadaşlar. Böyle çavdarlı ekmek aldım bir tane. Bundan alıyorum son zamanlar akşam yemeği için. Ondan sonra bir de arkadaşlar A yüz bir'den ben bundan hep alıyorum biliyorsunuz. Etiform'un şu e, şeylerini, kepekli bisküvilerini. Ben bunu kahvaltıda yiyorum arkadaşlar. Kahvaltıda yıllardır kullanıyorum. Ekstra bir hamur işi falan yapıyorsam cızlama, pankek o ayrı. Ama genelde günlük bundan kullanıyorum. Bu da indirimdeydi. yirmi liradan on dokuz küsürden on üç küsüre geliyordu. Ben de bayağı bir aldım arkadaşlar. Son bir tanem kalmıştı zaten. Alacaktım. Zaten bunun için girdim yüz lira. Bundan iki, üç, dört, beş stok yaptım arkadaşlar. altı, oo, yedi, hatta sekiz tane almışım arkadaşlar. Baksanıza kocaman sekiz tane, sekiz paket onlu bir de.
almışım. Bu bayağı beni götürür yani, bayağı bir almam. İndirimdeydi. Bunlar indirimde olmuyor kolay kolay. Yani hiç olmuyor, ben görmedim. Yani indirimde belki nadiren e, denk gelmişimdir. Böyle görünce de bayağı bir dört beş lira neredeyse tanesinde indirim vardı. Ben de aldım. E, kinoalı da var. Ondan sonra çörek otulu da var. O böyle arada atıştırmalık için iyi. Kahvaltıda güzel olmuyor. Ondan da alıyorum, kullanıyorum ara ara böyle. Çantama atıyorum, belki bir yerde bir acıkırsam bir bastırsın diye yiyorum ama genelde kahvaltıda bunlar güzel oluyor arkadaşlar. Böyle aldıklarım bu kadar. Ben yemek yapacağım şimdi. Ee, başlayayım, bunları yerleştireyim. Arkadaşlar ben şimdi e, döşeme pilav yaptım. Bu Azerbaycan'ın bir pilavı. Şimdi ocağın üstünden aldım. Şimdi göstereyim size. Of of of. Çok güzel görünüyor. Şöyle. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Pirinci ıslatıyoruz. Sonra suda haşlıyoruz. E, suyunu süzüyoruz. Ondan sonra e, tencerenin altına önceden sosladığım, hazırladığım e, tavuk, bütün tavuk da koyulabilir. Ben parça parçalayıp koyuyorum, kesip koyuyorum. E, soğan doğruyorum, patates, e, baharatlar, zerdeçal, işte tuz, karabiber falan koyuyorum. Zirinç diye bir ekşimsi bir e, meyve kurusu var. Ondan da koyuluyor bizde ama bende olmadığı için koyamadım. Böyle e, şimdi aşama aşama size göstereyim. Böyle kaba da koyayım. Şöyle göstereyim size. Hem tencereni hem tabağı görün. Böyle büyük bir kabın içerisine koyuyorum. Sarı olması zerdeçaldan dolayı. Şimdi bu pilavın üstü ve en üzerinden de tereyağı koyuyorum. Patates koyan da var, koymayan da var ama ben seviyorum. Bakın patatesler çıkmaya başladı bile. Bakın alt tarafı daha böyle yağlı, güzel. Şimdi etleri çıkartıyorum. Tavukları daha doğrusu. Böyle.
Bakın böyle. Afiyet olsun. Ablam da dün Rus mutfağı günü yapmış. Vinegret yapmış. E, stolişne payitaht salatı yapmış. E, salatası yapmış. Ondan sonra borş yapmış. Borş da Rusların bir tür çorbası. Böyle Rus mutfağı yapmış. Bana da getirmiş sağ olsun.